Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. yirmi beş otuz bir Mayıs haftasına hoş geldiniz. Sevgili teraziler, hafta boyunca Venüs Yengeç burcunda ilerlemesini sürdürecek. Sizin için olumlu bir pozisyonda ve güçlü bir durumda Venüs ve kariyer evinizde olduğu için şu dönemde kariyer alanınızda daha fazla destekle karşılaşıyorsunuz. Çeşitli fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Haftanın ilk günü ayın yirmi beşinde Venüs Koç burcundaki Uranüs'te kare açı yapacak. Burada biraz bireysel davranma e, ihtiyacı artabilir. Daha özgür e, tavırlarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle karşınızdaki kişiler. E, ortağınız olabilir bu, iş arkadaşınız olabilir. Onlarla ilişkilere biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle haftanın ilk günlerinde. Bunun yanı sıra İkizler Burcu'ndaki gezegen e, hareketliliği özellikle e, dokuzuncu ev iletişimle ilgili konuları çok fazla hareketlendiriyor bu dönemde. Güneş, Mars ve retro pozisyondaki Merkür İkizler Burcu'nda ilerliyor olacak hafta boyunca dokuzuncu evinizde. Seyahatlerle ilgili konular daha fazla gündeminizde olabilir. İş amacıyla, eğitimle ilgili veya özel amaçlarla yolculuklar yapabilirsiniz. Ama tüm bunları yaparken bu hafta biraz dikkatli olmanız gerekecek. Çünkü Mars, Merkür ve Güneş Balık burcundaki Neptün'le kare açı içerisinde olacak. Özellikle ayın yirmi altısı ile otuz biri arasında, yani hemen hemen tüm hafta boyunca Neptün'ün o karışıklık yaratan belirsiz, bulanık etkilerini hissedebilirsiniz. Dolayısıyla eğer bir seyahate çıkacak, çıkacaksanız, yolculuk yapacaksanız bu dönemde daha tedbirli olmalısınız. Rezervasyonlarınıza dikkat edin. E, ulaşım araçları, e, bunlarda oluşabilecek arızalar, rötarlar, bunlarla ilgili karmaşalar günlük yaşamınızı birazcık karıştırabilir. E, bazı şeyler gecikebilir, ertelenebilir. İş amacıyla da e, uluslararası konularla ilgili kavramlar gündemde olabilir ve uluslararası bağlantılı konularda da e, zaman zaman karışıklık ve gecikme yaşamanız mümkün ol- olabilir bu hafta özellikle sevgili teraziler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz